Soru on yedi. Aşağıda dört arkadaşın sınıftaki diğer arkadaşlarına sordukları sorular verilmiştir. Özgül, arkadaşlar palindrom sayı düzden ve tersten okunuşları aynı olan sayılardır. Örneğin on iki bin üç yüz yirmi bir sayısı bir palindrom sayıdır. Buna göre iki basamaklı doğal sayılar eş büyüklükte kartlara yazılı bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele alınan bir kartın palindrom sayı olma olasılığı kaçtır? Melike, üç basamaklı doğal sayılar eş büyüklükte kartlara yazılı bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele alınan bir kartın tam kare sayı olma olasılığı kaçtır? Nisa, bir kavanozdaki özdeş dokuz mavi, üç kırmızı ve sekiz yeşil bilye arasından rastgele alınan bir bilyenin kırmızı renkli bilye olma olasılığı kaçtır? Ve Mustafa, gitarist kelimesinin harfleri ayrı ayrı eş büyüklükte kartlara yazılı bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele alınan bir kartın üzerinde İ yazma olasılığı kaçtır? Yukarıdaki sorulardan hangi öğrencinin sorduğu sorunun gerçekleşme olasılığı en fazladır? Arkadaşlar Özgür'ün sorusunu önce cevaplıyoruz. Palindrom sayıyı ben size bir açayım arkadaşlar. Bakınız yüz yirmi bir sayısı. Soldan sağa doğru okuyorum yüz yirmi bir. Sağdan sola doğru okuyalım yüz yirmi bir. Veya on iki bin üç yüz yirmi bir sayısına bakalım. on iki bin üç yüz yirmi bir sayısı soldan sağa doğru on iki bin üç yüz yirmi bir, sağdan sola doğru on iki bin üç yüz yirmi bir diye okunur. Arkadaşlar kelime de verebiliriz. Ses diyorum. Bakın soldan sağa doğru ses, sağdan sola doğru ses. Anlaştık. Veya küçük. Buyurun. Küçük, sağdan sola doğru, sol veya cümle de var. Belki bilenler bilir. Ey Edip Adana'da pideye. Tersten okuyun. Ey Edip Adana'da pideye. Şimdi Melike'nin sorusunun olasılığını bulalım. İki basamaklı doğal sayılar eş büyüklükte kartlara yazılıyor. Ve torbadan rastgele alınan bir kartın palindrom sayı olma olasılığı. Arkadaşlar olasılık neydi? Olasılık istenen bölü tüm durum. İstenen olası durumlar bölü tüm olası durumlar, yani tüm, ben tüm durum diyorum. Bakalım hesaplayalım şimdi. Arkadaşlar tüm durum ne burada? İki basamaklı tüm sayılar. İki basamaklı kaç tane sayı var? E ondan başlıyor. on, on bir, nokta nokta doksan dokuza kadar gider. Bunu nasıl buluruz? Son sayıdan ilk sayıyı çıkartırız. Bir de bir ekleriz. Bakınız seksen dokuz artı bir daha doksan tane iki basamaklı sayı vardır. Peki arkadaşlar iki basamaklı kaç tane palindrom sayı var? Bu kolay. Bakın on bir palindrom, yirmi iki palindrom, otuz üç yazalım bunları. kırk dört, elli beş, altmış altı, yetmiş yedi, seksen sekiz, Efendim doksan dokuz. Arkadaşlar peki kaç tane palindrom sayı var iki basamaklı? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane, dokuz tane palindrom sayı var. Peki bizden olasılık soruyordu. İki basamaklı sayılar arasından, yani doksan sayı arasından bir tane sayı seçtiğim zaman onun palindrom sayı olma olasılığı dokuz tane sayı olduğu için dokuz durum var. Sadeleştirirsem bir bölü on. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Palindrom sayı gelme olasılığı kaç? bir bölü on. Arkadaşlar Özgül'ün e, sorusunun cevabı bir bölü on. Şuraya yazıyorum onu, bir bölü on. Bu dursun. Hatta virgül de yazabilirim. sıfır tam onda bir dursun. Melike'ye bakalım. Melike diyor ki üç basamaklı doğal sayılar eş büyüklükte kartlar yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele alınan bir kartın tam kare sayı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar üç basamaklı kaç tane sayı var? Hemen şurada yapalım. Deminki gibi yüzle başlarız. Nokta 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 dokuz yüz doksan dokuza kadar. Şöyle yaparız. Son sayıdan ilk sayıyı çıkartırız. Yani yüzü bir ekleriz. Ne olur buradan? sekiz yüz doksan dokuz bir daha. Kaç oluyor? dokuz yüz tane sayı var. üç basamaklı. Peki değerli arkadaşlar, burada üç basamaklı kaç tane tam kare sayı var? Bakın onları nasıl yaparız? onun karesi yüz. on birin karesi yüz yirmi bir. Şu virgül biraz karıştı şurada. Düzeltelim orasını. Arkadaşlar on birin karesi yüz yirmi bir. on ikinin karesi yüz kırk dört. on üçün karesi. Devam edelim. En son kaç yazmam lazım? otuzun karesi dokuz yüz yapar arkadaşlar. otuz birin karesi dokuz yüz altmış bir. Yani burada efendim ondan otuz bire kadar kaç tane sayı var? Tam kare sayı var. Onları bulacağım. otuz birden onu çıkartırım. Bir de bir eklerim. Artık öğrendiğim kuralı. Yani kaç tane arkadaşlar? otuz bir, yirmi bir, yirmi iki tane tam kare sayı var. O zaman Melike için toplam dokuz yüz tane sayı var. Bu dokuz yüz tane sayının yirmi iki tane arkadaşlar tam kare sayıdır. Bu da dursun. Bir kavanozdaki toplam üç, on bir, yirmi bilye arasından bir tane seçiyor ve kırmızı gelme olasılığını soruyor. Kırmızı gelme olasılığı üç bölü yirmi. Paydayı efendim beş ile genişletirsek pay ve paydayı düzeltiyorum. on beş bölü yüz yapar. Virgül yazarsam sıfır tam yüzde on beş şeklinde bulurum.
Arkadaşlar buraya da bir sıfır eklememiz gerekir demişti. Ekledik. sıfır tam yüzde on. Şimdi Mustafa'nın sorusuna bakabiliriz. Mustafa gitarist kelimesinin harfleri ayrı ayrı eş büyüklükte kartlara yazılı bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele alınan bir kartın üzerinde İ yazma olasılığı kaçtır? İstenen İ harfi gelmesi kaç tane İ var? Bakalım bir, iki tane İ var. Yani iki bölü toplam harf sayımız kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane harf var. Bu da bir bölü dört. Arkadaşlar virgül yazarsam sıfır virgül yirmi beş çeyrek olduğu için. Bakınız yirmi iki bölü dokuz yüz burada en küçüktür. Yani yirmi iki dokuz yüze bölersek daha küçük bir sayı çıkacak. Burada en fazla olan sayı zaten sıfır virgül yirmi beş. Yani istenen Mustafa'nın dediği olayın gerçekleşme olasılığı daha fazladır. Cevap arkadaşlar Denizli. Soru on sekiz. Kenar uzunluğu A birim olan eşkenar üçgen alanı karekök üç bölü dört formülü hesaplanabilir. Şekildeki on eş dikdörtgen uzun kenarları boyunca birleştirilerek bir kare elde ediliyor. Karenin çevre uzunluğu eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna eşit olduğuna göre eşkenar üçgen alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar şekildeki dikdörtgen alanı altı santimetre kare olan dikdörtgende on tanesini birleştirdiğimizde bir kare elde ediyoruz. Şimdi bu şekilde devam ediyor. Yazayım şuraya bakınız. Şöyle. Şurası altı santimetre karelik şöyle bir alan ekledim. Dikdörtgen. Şimdi burada yer kalmıyor fakat nokta nokta nokta, yani buraya ben şu altı santimetre karelik dikdörtgenlerden kaç tane ekleyeceğim arkadaşlar? on tane. O zaman ben şu şöyle bir kare oluşturdum şurada, bakınız şimdi. İşte bu karenin ben ne yapabilirim? Öncelikle efendim çevresini bulmam gerekiyor. Çevresini bulursam eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunu bulmuş olacağım. Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunu bulursam alanını bulmuş olacağım. Arkadaşlar bu karenin alanını bulalım öncelikle. E, on tane dikdörtgeni birleştirdiğim için uzun kenarları boyunca böyle değerli arkadaşlar altı ile onu çarparım. altmış santimetre kare karenin alanı olur. Yani bu karenin alanı şöyle tamamı altmış santimetre kare. Şimdi bana karenin çevre uzunluğu gerekiyor. O yüzden ben ne yapmam lazım? Karenin bir kenar uzunluğunu bulmam lazım. Arkadaşlar karenin alanı altmış santimetre kare ise o zaman bir kenar uzunluğu ne olur arkadaşlar? Kök altmış santimetre olur. E burası da kök altmış santimetre olur. O zaman ben karenin çevre uzunluğunu bulabilirim. dört çarpı kök altmış santimetre olur. Peki ben ne biliyorum? Karenin çevre uzunluğu eşkenar üçgenin kenar uzunluğuna eşitmiş. O halde arkadaşlar bir tane eşkenar üçgen çizelim. Şöyle şurada. Bakınız. Tamam. Bu eşkenar üçgenin arkadaşlar bir kenar uzunluğu karenin çevresine eşit olduğu için Ben ne yaparım? Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna dört kök altmış santimetre yazarım. Arkadaşlar benden istenen bu eşkenar üçgen alanını istiyor. O zaman ben A kare kök üç bölü dört alan formülünde gidip yerine yazarım. Ne demek? A yerine dört kök altmış yazarım. dört kök altmışın karesi çarpı kök üç bölü dört. Değerli arkadaşlar dördün karesi on altı, kök altmışın karesi altmış yapar. Çarpı kök üç bölü dört. Bakınız altmışta dört sadeleşir. dördü dörde böldüm bir. altmışı dörde böldüm on beş. O zaman kalanları çarpalım. on altı çarpı on beş çarpı kök üç bana alanı verir. on altı çarpı on beş. Şöyle yapalım. on çarpı on altı yüz altmış yapar. beş tane on altı seksen yapar. Yani iki yüz kırk yapar. iki yüz kırk kök üç santimetre kare olarak eşkenar üçgen alanını bulmuş olurum. Cevap da arkadaşlar kim olur? Değerli arkadaşlar Ceyhan olur. Soru on dokuz. Kare şeklindeki arsanın içine kare şeklinde bir dinlenme alanı yapılmıştır. Arsanın içinde dört tane eş dikdörtgensel bölge oyun parkı olarak düzenlenmiş ve bu oyun parklarının alanları toplamı iki yüz yirmi metrekare olarak belirtilmiştir. Buna göre bu dinlenme alanının alanı en az kaç metrekare olabilir? Arkadaşlar bizden istenen karesel bölgeyi işaretleyelim. Dinlenme alanı. Bakınız bu bölge. Ben bir kenar uzunluğunu bulursam istediğim alanı bulabilirim. iki yüz yirmi metrekareyi kullanmamız gerekiyor. iki yüz yirmi metrekare şuradaki bakınız dikdörtgensel bölgeden dört tane var. Ben iki yüz yirmi metrekareyi dörde bölersem bir tane dikdörtgensel bölgenin alanını bulurum. iki yüz yirmi bölü dört elli beş metrekare. Arkadaşlar şimdi dikdörtgensel bölgenin kenarlarına bakalım. Şimdi ben karesel bölgenin bir kenarını aradığım için dikdörtgenin kenarlarını bulmak zorundayım. Bakalım nasıl belirleyeceğim? elli beş metrekareyi arkadaşlar öyle iki sayının çarpımı şeklinde yazayım ki dikdörtgenin kenarları birbirine yakın olsun. Çünkü ben en az bir alan arıyorum. O yüzden dikdörtgenin kenar uzunluklarını birbirine yakın seçmeliyim. Bu aralarında asal seçersem mümkün olur. Yani dikdörtgenin kenar uzunluklarını beşe on bir seçmeliyim arkadaşlar. Kısa kenar beş metre, uzun kenar on bir metre. Gidip yerine yazalım burada. on bir metre, beş metre. Arkadaşlar burası beş metre ise bakınız burası da beş metre. Taşıdık. E şurası da beş metre. O zaman karenin şu kenarı on birden beşi çıkartsam altı metre olur. Aradığım cevapta karenin alanı yani dinlenme alanının alanı altı çarpı altıdan otuz altı metre kare olarak arkadaşlar bulunur.
Soru yirmi arkadaşlar ve bu bölümün son sorusu. Arkadaşlar sorumuzu okuyalım güzelce. Kenar uzunlukları üç x santimetre ve on iki x santimetre olan mavi dikdörtgen ile kenar uzunlukları dört y ve y santimetre olan beyaz dikdörtgen şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre mavi boyalı bölgenin alanını veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Arkadaşlar şöyle yapalım. Büyük dikdörtgen alanından küçük dikdörtgenin alanı yani beyazın alanını çıkartalım. Zaten cevap bulmuş oluruz. Arkadaşlar büyüğün alanı yani mavi dikdörtgenin alanını ne yaparız? üç x çarpı on iki x, bunu buluruz otuz altı x kare. Bu alandan arkadaşlar çıkartacağız. Kimi çıkartacağız? Aşağıda hesaplayalım onu. Beyazın alanı yani dört y çarpı y. Bu da dört y kare yapar. otuz altı x kareden dört y kareyi çıkartırsak arkadaşlar, şıklarda tabii ki yok. Ama bu hatırlayın, eksi işaret var, kare var, iki kare farkı. Şurada aşağıda yapalım arkadaşlar. otuz altı x karenin karekökü altı x'tir. dört y karenin karekökü iki y. Hatırlayın, bir çıkar bir topla demiştik kare farkında. altı y artı iki y olarak cevabı bulmuş oluruz. O da hangi şıkta arkadaşlar? Ceyhan'da. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar diliyorum. İyi günler.